Minecraft Evde Pizza. Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir EGG WARS videosuyla karşınızdayız. Bu sefer çok farklı bir EGG WARS oynuyoruz. Çünkü Egg Wars'a yeni bir mod geldi. Speed Egg Wars geldi arkadaşlar. Oyunda deli gibi hızlı koşuyorsunuz ve o kadar. Yani ama yok. 4 <laughs> tane golda bir obsidian alabiliyorsunuz. Bugün yanımda dizilerden tanıdığınız, dizilerin yakışıklı vazgeçilmez çocuk oyuncusu için ama çocuk kategorisine girdiği için öyle diyorum.
Hmm.
Emirhan var. Ve <laughs> Sarı Prens, Taçlı Prens Hakan var, Wolvoroth var.
Ben varım.
Abi kaslıyı unuttun.
Kaslı unuttuk arkadaşlar, çok özür diliyorum.
Aynen.
Photoshop'ta sana bir kas eklerim kardeşim benim. <laughs> Bugün hep birlikte Speed Egg Wars oynayacağız. Tamam, şimdi her zaman gibi o yine artist. Gözlüklerimi çıkart. Allah, bu sefer kulaklık da çıktı. Tamam, gözlüklerimizi çıkardık arkadaşlar. Biliyorsunuz gözlüklerimiz bizim vazgeçilmez eşyamız. Hoş geldiniz beyler, nasılsınız? İyi misiniz?
Burak hacım teşekkür ederim.
Çok iyi.
Sen nasılsın?
Siz dedim kardeşim benim, niye tekrar? Ama bakın Emirhan Ozan'ın hesabında niye öyle yaptık arkadaşlar? Çünkü şeyden dolayı öyle yaptık. Emirhan'ın hesabında bir sorun oldu, giremedi ondan dolayı. Oğlum şey alsana, iron alıp kapasana biraz yumurtayı. Ne bakıyorsun öyle?
Ben yumurtayı kapadım.
Çok yakışıklısınız.
Ozanlık yapma. Ozanlık yapıp çalmaya çalışma şunları.
<laughs>
Ozan'ın skin hesabına giren ya Ozan'ın kıyafetini kullanan Ozan gibi oluyor arkadaşlar. Öyle bir sorun var şu anda. <laughs> Haydi yazık ki onu anladım. Şimdi bir saniye şöyle fazla blok alalım. Gençler kapattınız değil mi? Bu arada bir golda bir obsidyen veriyor.
Ben kapattım.
Abi gençler bakın çok hızlı.
Yes.
O yüzden ben şimdi şu ortadan diamond çalmaya çalışacağım. Gençler aşırı derecede hızlı. Hızdan düşüyor.
Hakan Burak abi arkanda şey.
Abi bizi kırmaya geliyorlar.
Sen kimsin?
Obsidyen al. Obsidyen alın. Obsidyen alın. Obsidyen alın, kapatmaya çalışın.
Abi ben kapattım yumurtayı. Sen rahat ol. Ya ederim.
Obsidyenle kapattın mı?
Evet.
Obsidyenle. Emin misin?
Evet. Evet.
Doğruyu söyle. Kardeşim bak şimdi üstümdeki seti görüyor musun?
Abi yalan mı söyleyeceğim?
Üstümdeki set gençler kit. Kardeş akıllı olacaksın. Buğra K var karşında. K'cıların kralı. K'cılar bu videoya en az 15.000 like istiyorum.
Kaç bin? 10, 15, oy 16 bin.
15.000, 16.000.
Lütfen.
Atın K'cılar. Gücünüzü gösterin. Allah!
Bütün gücünüz.
Pembiş bir abla geliyor. Kaçıyorum. Emirhan onlar sana emanet canım kardeşim.
Evet.
Ölürsen de Allah'a emanet.
Şu an ben base'liyim gençler, relax.
Evet Emirhan galiba şu an anladığım kadarıyla ölüyor.
Benim korumam lazım.
Hakan'cığım sen al şu 16 tane goldu. Obsidiyeni kapat. Oo.
Ne oldu lan? Ödüm koptu biliyor musun Buğra abi?
Babaysı oldu.
Nasıl korktum
Ölüyorum.
Bakayım Hakan.
anlatamam.
Hakan bakayım. Ödün yerinde. <laughs> Ha ha ha. İğrenç.
Ben gidiyorum abi ya.
Albayım. Buna başka birileri düştü.
Albayın ne oldu? Albayı. Bu arada ha Emirhan kim? Bak hiç konuşmadık. Emirhan sana dedim ki videodan önce konuş dedim. Şey.
Çok özür dilerim Burak abi, bir daha
Emirhan.
Evet.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bakın oyuncu olabilir ama Burak abisi de şaka yapıyor. Emirhan'ı zaten önceki videolarından da biliyorsunuz da ama Poyraz Karayel hayranları olabilir. Yani hayranlar olabilir illaki, yani şu anda bu diziyi izleyen benim gibi her çarşambayı iple çeken ama ne yazık ki sebebini bilmediğimiz dolaydan ötürü diziyi ne yazık ki bitiriyorlar. Bu kadar kaliteli diziler yokken yani bu kadar kaliteli diziyi bitirmeleri bence çok kötü, çok yanlış bir şeydi ve çarşamba günlerimin içine ettiler. Bunun için bitirenleri buradan Kınıyorum.
Burak abi rahat bırak.
Abi nasıl düştüm ya? O
Düştüm ben yollara, yollara.
TNT'yi kim patlattı? Size kızmıyorum. Arkamdaki TNT'yi kim patlattıysa ona kızdım. Yani sakin olun.
Lütfen. Yanlış anlaşılma olmasın. <chuckles>
Aynen. Kardeşim İsa rolünde oynuyordu.
Ölüyorum. Evet.
Hatta bir ara otobüsün içinde patladı. Nasıl bir duyguydu?
Öldü bir an.
<laughs> Hayır.
<chuckles> Aha dedim, bizim Emirhan gitti.
Vallahi Emirhan bir an bizi korkuttun kardeşim öldün diye.
Ben de çok korktum ilk okuyunca senaryoyu da.
<laughs> Sonra devamını okuduktan sonra nasıl mutlu oldun mu?
Sonra yani 5 bölüm falan yattım sadece hastanede.
5 bölüm. <laughs> Kardeşim 5 bölüm yaptı. Emirhan bize diziyle ilgili hani insanların böyle merak edebileceği bir şey söylesene. Yani mesela yani insanların bilmediği bir şey. Mesela o hastane bir plato değil mi? Yani gerçekte yok.
Evet.
Yok öyle bir yer.
Dizi bitmiyor desem böyle. <laughs> Yok, bitiyor bitiyor, şaka yaptım.
Ah ah ah. Nerede biz o
Saniyelik bir kalp çarpıntısı.
saniyelik aynen. Ve ben Instagram'dan gördüm. Çok mutsuz oldum. Abi ne vuruyor? Abi beni gelip kurtarır mısınız? Abi yine düştüm ya.
Burakhan neredesin?
Düştüm ben yollara, yollara.
Abi yine düştüm ya.
Neredesin ki sen?
Düştüm.
Ha.
<chuckles> Yalnız ben
Ya Hakan şu goldları alıp biraz daha kapatsana. Ben diamond almaya çalışıyorum ortadan da.
aşırı kapattım ben. Aşırı kapattım.
Bir adam beni sürekli şey yapıyor. Neydi onun adı? Düşürüyor. Şey yapıyor. Öyle. Şimdi gençler öyle yani. Ne yani, ne yapayım öyle? Durun. Yalnız sustum. Gençler bu arada bir oylama yapalım. Yorumlarda lütfen şey yazar mısınız? Bed Wars mı daha güzel yoksa Speed Egg Wars mı? Normal Egg Wars demiyorum. Speed Egg Wars. Onları bir yazarsanız. Abi şu TNT'yi patlatalım. İnşallah kendi de TNT gibi patlar.
<laughs> İnşallah çocuğu olmaz.
Yok o kadar da değil de bir oyun uğruna
Burak'a bir atraksiyona girip bir yerleri kırayım mı? Ne diyorsun?
kırabiliyorsan kır kardeşim. Hatta dur yeşilleri kır Hakan. Orada bir tane sahtekar var.
Yeşilleri mi? Yeşiller orada.
Bana şu an sürekli abi yine ya.
Düştüm ben yollara, yollara.
Abi şu an sinir krizi geç. Hakan bekle. Bekle beni.
Tamam tamam, beraber gidiyoruz.
Diamond alabilir ama Emirhan Diamond almaya çalışsana ortadan.
Relax.
Hadi bir git de sen de bir yeşil öldürsün sen de gel bakayım.
Tamam.
Heh. Abi arkadaki Diamond'a şeye baksana, o
Oğlum
Şu yemeği alayım da.
şeye, yumurtaya.
açamadım ki orayı. Açamıyorum ki. Diamond aldırtmıyor bana yeşilli. Yeşilli sürekli beni düşürüyor.
Ben gideyim alayım mı? Neredeydi Diamond? Arkada bir yerdeydi galiba.
Hakan iki tane yerde var. Emirhan Bey sana emanet, birisi gelirse haber ver.
Korkuyorum.
<laughs> Niye korkuyorsun kardeşim?
Ha, şu, yumurta şuradaymış.
Albayına söyle.
Burak abim var.
Albayına söyle. Lütfen. Albayım. Hakan yeşilliğin orada.
Abi bu yeşiller niye böyle ya? Baksana şunlar.
Virüs gibiler.
Abo.
Abi kaç kaç kaç.
Ya yürüyün gidin ya. Uf. Ya abi.
Ne oldu?
Ya bize gelmeye çalışıyor.
Sen kimsin?
Bize gelmeye çalışıyor bir tanesi. Emirhan dikkat et. Emirhan dikkat et, geldi mi adam? Şuna.
Yok, attım onu şeye aşağı doğru.
Ha süpersin.
Harbi mi?
Yarım kalbim var.
Evet.
Yarım kalbim var. Bana birisi üflese ölürüm. O derece. Üflemeyin sakın. Üfleme.
Demiyorum abi.
Üfledi lan bildiğin. Acımadı. Gençler Emirhan şunları obsidiyene koysana. Şunları al. Bir de şunu da al.
Lan
Gençler birer birer tane alıp artık obsidiyeni açmaya çalışalım.
ben 5 tane aldım. 5 tane aldım.
Buğra abi İngilizce kursu nasıl gidiyor?
İngilizce kursu çok güzel gidiyor. What is your name? I am from Trabzon. Yani bak o kadar. <laughs> O kadar güzel. Ya başta çok güzel gitti de İngilizce kursu.
Yani kötü gidiyor arkadaş.
Ya bir ara bu şehir dışına yine çok gitti.
Bir ara aynı şey yap. Şey ödev falan veriyorlar mı dizi falan izleyin diye?
Zaten kursa başladığımız gibi yabancı Türkçe şarkı dinlemeye bırakacaksınız dediler. Ama ben ne yapıyorum? Ajdar dinlemeye.
Türkçe şarkıları İngilizce. Ha, aynen.
Sonunda 3 tane aldım. Ya zaten dinliyordum yabancı.
Diamond'ı açtım Burak abi ben.
Adamsın. Yabancı şarkı dinliyordum ama yani böyle hard rock şarkılar.
Yes, aynen.
Abi Hakan, Hakan yardıma gel. Hakan yardıma gel. Gözünün yanındaki balı yiyeyim.
Geldim abi, bal yok gözümde. Geldim.
Senin gözündeki çapa yemeyeyim. O kadar iğrenç oldu.
Ay.
Yani bence de.
Evet, sümük atma videosundan sonra <laughs> Burak adam bunlar doğal. Birisi şey dur ne video şu yorumları okuyorum. Şey yazmış abi dur. Ne bir şey yine böyle ha kulak temizleme videosu çek. Yani flash oyun. Öyle bir oyun varmış.
Ay ya.
Dedim ki sümükten sonra insanlar bunu kaldırabileceğini düşünemiyorum diye böyle cevap attı bana. Şimdi
Abi 48 tane obsidian aldım. Şu an kapıyorum yumurtayı.
gençler biz normalde iki el girecektik
48.
Turunculu geliyor burada.
ama dikkat edin abi kırmasınlar bizi. Biz iki el girebileceğimizi sanmıyorum çünkü op açınca daha zorlaştı oyun. Normalde 10 dakikada bitiyordu bu oyun.
Aynen öyle.
Ama şu an bitemez. İmkansız çünkü op olunca bir obsidyen bayağı zor olacağını düşünüyorum.
Yani.
Şöyle.
Burak abi ödüm kopardın lan.
Bakayım Hakan ödün yerinde.
Yalnız var ya, bunu kıramazlar abi, ben sana söyleyeyim mi?
Biz kırabilecek miyiz peki onlarınkini?
Yani inşallah kırarız.
İşte ben de onu düşünüyorum. Şimdi bakın ne yapacağız biliyor musun? Obsidyen alacağız. Kendimizi obsidyenin içine saklayacağız. Ondan sonra şey diamond
Yani aynen.
Oyun bitene kadar.
almaya çalışsanız. Oyunu bitene kadar vallahi da öyle.
Abi illa diamond.
Oyun bitene kadar bekliyorum.
Adam bize TNT getiriyor. Bak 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 bizim yolu baba bak akıllıya bak bak. Bak daha TNT koymayı bilmiyor.
Sen kim köpek?
Hakan şu insanlara öyle deme lütfen kardeşim.
Abi düştüm ya.
Yok hayır abi, o bir replik gibi bir şey yok yani ben. Bir insana niye köpek diyeyim?
I am Stone Challenge mı yapmaya çalışıyorsun kardeşim? I am Stone Challenge burası burada. <gasps> TNT koydu. Saygısız.
Ay kendisi düşmedi yuh. Hadi
Gençler Diamond getirmeye çalışın. Hadi şunu son level yapalım.
bizim yola kırdı ama nasıl gel?
Oha kafama geldi kardeş, ne yapıyorsun ya?
Kırsın abi. Kendi kaşındı ki kırsın bence. Yani ne diyelim.
Biz diamondları nereden alıyoruz?
Arkada bak şurada generator şu arkada. Şunları biriktiriyorum da.
Ha, tamam.
Şunları biriktirelim gençler şey yapalım. 25 level yapalım.
5 diamond.
Abi millet hep set yapmış kendine gençler.
Aynen aynen.
Şu Green'den bir kişi kaldı, o iyi. Galiba oyundan çıktılar. Şu gençler bakın çok hızlı bir şekilde de koyabiliyorsunuz şeyleri. Speed egg Wars.
İşte Speed egg Wars. Çok hızlıyız.
Aynen öyle.
Hızlı
Aynen.
Ya biz arkadaş bunları nasıl kıracaklar
yaşayıp.
Evet, diziyle ilgili bir şeyler söyle de
ya?
Tamam, ben sana soracağım o zaman Buğra abi.
Emirhan. Diziyle ilgili spoiler versene Emirhan. <laughs> Şimdi bak, Emirhan zaten dizi bitiyor.
Bu dizi bitiyor.
Söyle oğlum ne olacak? Poyraz ölüyor. Direkt söyle. Şaka yapıyorum işte tabii. Şey. Ama yani bize böyle bu bölüme özel güzel bir şey söyleyebilirsin.
Şey.
Dizi bitiyordan başka. Yani bizi böyle heyecan bekliyor mu finalde?
Ha. Çok.
Çok değil mi?
81'de bayağı bekliyor. O kadar diyeyim yani.
Adam verdi gençler.
81'de yani çok değişik bir final yani.
Tamam o kadar söyleme, tamam anladık. Çok değişik bir final. 81. bölümde mi final veriyordu?
82. 81.
80.
bölümün finali güzel.
Şu an var ya çok duygulandım ben ağlayasım.
Aa, burada turunculu var.
Bizim base'de mi?
Aa, öldüm ya.
Nerede duruyor Hakan? Adam varmış bizde. Nerede?
Obsidian'ın orada.
Aynen dur geliyorum.
Lan bu ya. Ha, sen kimi kırıyorsun? Yürü. Aa bir adam daha var sanki. Yemin ederim sanki şurada birisini gördüm.
Ciddi mi?
Veya yine ben yine şizofreniye mi bağladık?
Abi aman yarabbim bir dakika.
Dur bir saniye. Yok gibi. Tamam yokmuş. Şimdi gençler.
Buğra abi hayal görüyorsun galiba.
Hı. Aynen. Gençler diamondları biriktirelim de set yaparız kendimize. Şöyle ben ortadan ya diamond kaçırmaya çalışayım. Aa ya yine TNT koyuyor ya. Şey, işsiz ya.
Abi uçuyorsun havaya. Bir an uçacaksın sandım, uçmadın. Hemen şuradan şeyleri alalım da.
Yok oğlum ne?
Ben şey ya, şu yeşilleri bayağı kırdıydım da.
Şu. Gençler adamlar çok pis set giyiyorlar.
Aha aynen.
Baksanıza bir gold'dan ne seti alınabiliyor.
Ben Buğra abi yukarıdan yol yapayım mı birine? Çok yukarıdan böyle.
Orunca yap da ama Hakan şey yap. Hadi dur hatta ben yapayım. Siz base'i koruyun. Şimdi ben videodayım ya ondan dolayı ben diyorum.
Aha okey. Ben de green'e gideyim olmadı.
Kazma alayım. Yok abi base'i koruyun. Siz diamondları bir biriktirmeye çalışsanıza bir gözünüzü seveyim.
Buğra abi, Poyraz Karayel'de en sevdiğin sahne hangisi?
Tamam.
Söylüyorum hemen kardeşim.
Yani biliyorum, benim ödev yaptığım sahne diyeceksin.
Hangisi? Hayır. <laughs> Hadi.
<laughs>
Dur dur dur. Hangisiydi ya? Ha bu en son bölümün finalini çok beğendim. Hani daha iyi. Bak ben orada çok ümitlenmiştim. Poyraz şey diyor ya hani daha yeni başlıyoruz diyor ya. Lan dedim bu dizi dedim bir sezon daha mis gibi gidecek. En son bölümde öyle bitti ya hani daha yeni başlıyoruz dedi Poyraz. Aha dedim Buğra dedim yine şanslısın. Sevdiğim bir dizi devam ediyor. Ondan sonra yani Instagram'daki paylaşımı görünce senin albayım olayını. Sonra sana mesaj attım zaten ne oluyor diye. Sonra zaten şey senin yorumları okuyunca Şey, Arabı, İngiliz'i.
Biz ne renktik ya?
Siz neredesiniz?
Mavi mi? Ben ortada kaldım. Aa diyorum.
Ölmeyi.
Beyler base boş kalmasın ha.
Ben de base'de yokum.
Oo.
Abi ben size dedim ya ikiniz diamond biriktirin diye.
Tamam ben gidiyorum bir dakika.
Gelin base'e, ben şuraya 7 tane diamond attım. Aşağı gittiler, alın onları. Ben şimdi orange'ı patlatacağım gençler. Hazır olun. Ben size geri sayım yapın dediğim zaman başlayın, tamam mı? Abi şu speed'de blok.
3.
Oha lan, daha yolu yapamadım.
Heh.
Sen 3 diyorsun.
<laughs> Yalnız yeşiller acayip zorlayacak galiba bizi ya.
Şöyle durun bir saniye. Oğlum bir kişi.
Hakan Allah'ını seversen buraya şey yap, blok yap.
Gel gel al, atıyorum sana.
Dur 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 dur. Şöyle.
Al arkanda dur, indim aşağı.
Abi orange görmüyor bizi.
Oğlum yandık yandık, eyvah eyvah.
Abi gördü beni. Orange beni gördü. Geçmiş olsun gençler. Abi ben niye kendime blok almadım?
Emirhan oğlum bu ne yaptın sen ya? <laughs> Bir dakika.
Abi Orange'a yardıma gelir misiniz bana?
Orunca mı? Geliyorum.
Ben Gapple alacaktım, almadım.
Of, az daha düşüyordum. Az daha düşüyordum. Abi hala yardım lazım mı?
<laughs> Lazım. Dur.
Bir dakika o zaman.
Buradan Orange'dan başka Pink'e mi gitsem? Gelin şu adamı bir şuradan kışkırtın. Ben niye obsidian almadım yanıma, unuttum ya.
Nerede şu an?
Adam Egin orada. Hakan ha git git git. Ege git, Ege git, Ege git. Hakan süpersin.
Ha adam geldi.
Bir daha geldi. Bir daha geldi.
Kırdım kırdım kırdım.
Helal. Abi ikimiz öldük.
Emirhan bizi kırıyorlarsa söyle.
Aynen Emirhan.
Tamam aldım, kırmadılar.
Helal. Hakan adam at, adam at, adam at, adam at, adam at, hadi hadi hadi, yine yine. Lan ben ölüyorum.
Ne oldu, öldü mü?
Ölmüyor iki kişi.
Abi hepimiz öldük. Allah.
Bir tanesini attım, bir tanesini attım.
Ben
Hakan kaçma kaçma.
Arkanda arka.
Kaçma kaçma, yardıma gel.
yarım kalp. Abi yarım kalp öleceğim.
Öl. Hadi.
Tamam.
Adam artık feleğini şaşırt. Aa, bunu da attım. Pro muyum ya? Diyorum ve devam ediyoruz.
<laughs> Pırı bırak. Yalnız greenler kaldı. Greenleri de kıralım bence artık yani lütfen.
Kaç tane elmasınız var?
3 tane var benim şu an. Getireceğim. O
Tamam bende
Oo, şurada mis gibi et var
chest'e koyarım da.
41 tane var.
gençler.
Helal. Peki kaç elmaslı set yapılıyor toplam?
Valla onu boş verin de şu adamların diamondları da açılmış, hem de son level'mış.
Valla.
Bunları da kondum. Valla adamların burayı patlattım da her şeyi de aldım.
Dur bakalım set.
Tamam güzel.
Ben abi 20 tane alıyorum oradan diamond.
Al al al.
Bırak.
Al abi, bana ne? Onları ben koymadım ki, Emirhan koydu galiba.
Ha, yani lazımsa hani ondan diyorum ben de. Hani.
Yok yok. Şuradan şöyle.
Şöyle tamamdır.
Oo, yanlış bir yere düştüm.
Yalnız Break varsa pek speed değil yani söyleyeyim hani.
Yok, bu speed olmuyor çünkü op açtık ya. Op da galiba speed yemiyormuş. Onu anladığımız iyi oldu. Gençler bu arada bizde altın set olmamızın sebebi dediğim gibi bir kit var. Kit aldığımız için. Galiba bizim base'de
Beyler 40 tane elmasa bir tane kazma yapılıyor. Yapalım mı?
yok, gerek yok. Bende kazma hızlı kırıyor.
Sen neyden yaptın bunu?
Ben o şeylikten yaptım dur.
Ya yapalım abi, 40 tane var hadi. Ama sen tamam, çok merak ettim ben.
Hakan ne gerek var? Setim metim yok.
Meraklandım da ondan dedim, yoksa biliyorsun.
Durun ben bir setimi giyeyim.
Ama ben bir diamond şey yapsaydım ya.
Şimdi ben setimi giyiyorum. Bence bir sandığa koyalım şu bizim altın setleri de ne olur ne olmaz.
Ama bunlar gelmiyor mu bir daha öldüğünde? Geliyor zaten. Set var.
Hayır, süresi var. Süre. Bu arada ben karşı takımda bayağı bir et vardı. Onları aldım.
Tamam. Ben hazırım Burak'a.
Şimdi bir saniye bir kılıç. Bir saniye bir kılıç alayım. Da balta alayım. Yok ya, kılıçtan daha iyi vuruyorum. Kılıç olmayan var mı alayım? Var mı Emirhan? Al.
Abi adamların şeyi gördün mü?
Var, baltam var.
Çok mu kapattı obsidyenle? Oha, o zaman 40'lık kazmayı alıyorum.
Oha.
Bekle.
<laughs> Al abi al. Göm.
Dur diğer kazmayı şuraya koyayım.
Ben de obsidian alayım da kendimizi kapatırız işte.
Tamam. Hep birlikte gidelim o zaman.
Emin misin? Bak bir ölürsek var ya mahvolur.
Aa, yanlış yaptım.
Neyi ne yaptın?
Ya yanlışlıkla başka kazma aldım.
Gitti mi?
Bir saniye. 9 tane diamond lazım.
Tamam.
Siz bekleyin abi. O light blue. Aa, greenler de 2 kişi. Abi işimiz çok zor. Biz 2 part düşündük ama bu video zaten 2 part değerinde olacak.
Ya. Yani.
Yalnız bizim base var ya, birisi çökertirse çok pis çökertir sandığı. Sandığın içi çok değerli eşyalarla dolu.
O zaman nasıl yapacağız?
Bir şey yapacağız bir saniye. Ya hep birlikte gidelim, ölürsek ölürüz ya. Oha!
What the? Ben gidiyorum yumurtalarını kırmaya.
Ben yine yanlış kazdım.
Ölmeyin sakın.
Ölme ölme ölme.
Sakın ölmeyin. Abi adamlar dibimizdeymiş ya.
Yeşil kırdı. Abi koruyacaktık bizim yumurtayı.
Beyler adam diamond set yapmış. Oha.
Korkma abi. Korkmayın. Bir dakika gapple alacağım. Tamam aldım. Atıyoruz onu Emirhan. Abi korkmayın. Bir şey yok. Al, kazanırız ya. Biz böyle çok oyun kazandık. Koruyacağız sadece kendimize. Emirhan gapple yemesine izin verme. Yedi ama sorun yok. Emirhan öleceğin zaman kaç, tamam mı? Emirhan duyuyor mu beni?
Duyuyorum duyuyorum duyuyorum, çok bir anda şey
Hakan sen ölmedin değil mi?
Kırıyorum.
Kır. Dur ben ölüyorum. Ben bir gapple yiyeceğim. Emirhan sen gapple'ın var mı?
var.
Ye sen de istersen canın azsa.
Oh be.
Kırdın mı?
Kılıç daha mı fazla vuruyor?
Yok.
Kırdı. Light blue da gitti. Green'i kır Hakan.
Kırdım.
Helal. Helal. Emirhan şimdi bunu almamız lazım. Bu adamı buradan kaçırttırma Emirhan. Emirhan kaçırttırma. Emirhan adamı aşağı atacağız. Hakan çabuk bizim base'e geri gel.
Kaçıyorum abi. 2 kişi kalabilirsiniz.
Hakan hayır. Hakan sakın. Hakan sakın.
Hayır.
Hakan ölüyorum deme ya. Gapple alsaydın.
Ölmedim tamam. Bugün de ölmedim anne. Heh, tamam.
Bir vuruşta giderim.
Aa Emre adam alışveriş yapmaya çalışıyor.
Al şunu.
Adam kaçıyor. Adam kaçıyor.
Apple'lar. Heh. Alacağız tamam.
Adam kaçıyor Hakan. Ortaya gelin. Ortadan adam kaç.
Geldim geldim.
Beni atmaya Emre dikkat et, atabilir bizi. Beyze kaçsaydık keşke. Durun bir. Öldürüyor beni.
Emirhan, Gapple'ları aynen. Nerede lan adam? Heh.
Abi bizim base'e kaçalım biz ya, gelin.
Yok abi alırız alırız. Tek iş sıkıştırdık adamı.
Bir saniye o zaman. O da doğru. Aa seti gitti.
Ha şey kırıldı.
Abi adam geliyor. Diamond set geliyor. Kaçın abi. Yardıma gel Diamond set. Diamond seti atın. Abi ortası çok karışacak. Ben dedim size bizim base'e gidelim diye.
Pink de yaşıyor hala biliyor musun?
Hakan seni atmaya çalışıyor Hakan.
Hayır atamazsın beni. Sen kimsin?
Hakan öyle kenardan geçmeyin.
Aynen.
Dikkat edin, dikkat edin. Kenara çekmeye çalışıyor. Gapple yiyin abi. Ağzımdan şey tükürük de çıktı.
Apple'ım yok ki.
Atacağım sana hemen Hakan.
Hadi hadi, gitti gitti gitti.
Beyler arkanızdakilere de dikkat edin. Adam bir ani dönüş yapıyor. Hızlı da ya.
Bir saniye abi. Keşke
Alacağız alacağız ya.
oklan yay alsaydık ya.
Kardeşim yeme şu Gapple'ı da ya.
Abi şu kaçıyor. Abi onu alırdık. Yalnız orası bizim base'se bizim... Ha yok, kendi base'leri. Bizim base'i patlatmasın şeyini. Dur abi, ben onu diğer taraftan çıkacağım karşısına. Abi. Hadi. Aa gitti.
Ha!
Gitti tamam.
Budur.
Diamond set gitti.
Hakan var mı sende Gapple?
Yok atsana ya.
Bende var, gel gel. Abi bizim base'e geri kaçın.
Hele hele hele.
Bizim base'e geri kaçın. Kaçın abi.
Bizim base hangisi?
Şurası olması gerek.
Ulan adam nasıl kırdı onu ya? Vay arkadaş demek ki arkadan bir yerden geldi.
Abi gelmiş.
Ben bir de yay yapayım beyler.
Düşmeyin. Aynen aynen aynen. Sakın düşmeyin. Sakın düşmeyin abi.
Dikkat Emirhan. Düşersek var ya GGBP'yiz yani. Böyle bir şey olamaz.
Tamam.
Aa, adam geliyor.
Dur be.
Oğlum sen neyine güveniyorsun da geliyorsun ya?
Benim bir şey, kılıca ihtiyacım var.
Benim derdim.
Tamam alacağız bir saniye.
Oha.
14 tane ok şeyim var, verdi.
Geldi geldi.
Tamam git sen.
25.
Sen kime geldin?
Bu adam ya.
Abi 14 tane diamond attım. Alsaydınız onları.
Aldım aldım.
Hakan bir önümden çık, onları ben oklayayım. Sen kime vuruyorsun?
Beyler dikkat.
Deli dana gibi gibi vuruyor ya.
Dikkatli oynayın. Sen
Ok spam, ok spam, ok spam. Başka yapabileceğimiz şey yok ya.
sıkıştı, sıkıştı, sıkıştı.
Sıkıştın abi. Kaç.
Ama hızlı ki. At abi, at. Hadi. Hadi. Burak'a, hadi. Sıkıştı, sıkıştı, sıkıştı.
Oğlum dur.
Hadi. Oğlum bu adam NC Apple falan mı aldı ya?
Abi şu Blue'larla kalmayalım ya. Blue'lar şu an hayvan gibi gelişiyor. Sen bize geleceksin. Blue'lara gitseydin.
Blue biziz abi. Blue biziz.
Aa pardon. İyi o zaman. Benim beyin yandı lan.
Aynen. <laughs> Abi Burak abi.
Vallahi bildiğim beynim yanmış yani. Dur abi dur, buradan gelirse. Abi dikkat edin, size oradan atar ha.
Ölüyorum.
Ölme. Kaç. Kaç.
Ah Emirhan ah.
Kaç. Kaçtın mı?
Hadi.
Öldü.
Atıyordum adamı.
Hadi attı.
Vur abi.
At atamadım. At, korktum, kendim gideceğim. Git git git.
Hadi.
Git. Gitti.
Ah be, budur be.
Bir kişi kaldı.
Sonunda. Emirhan?
Emirhan?
Öldüm. <laughs> Şaka şaka buradayım.
Öldün mü?
Oğlum korktu lan.
Ölmedim.
Sakın.
Bak yine aynı şey. Otobüs patladı.
<laughs> Çocuk artık alıştı.
Yine bir göndermelerle.
<laughs>
Şöyle.
Heyecan bastı vallahi. Niye öyle oldu ya?
Aa, Pink Base'inde mi? Yok.
Aa, player trigger alalım mı?
Al. Nerede lan bu? Al Hakan, bak bakayım nerede?
Tamam. Ne kadarmış? Bakalım.
Niye şu an sustuk?
10 diamond. Tamam. Yok ya, heyecan bastı onun abi yoksa.
Nerede bu?
Abi elim ayağım titriyor şu an. Bir dakika. Heh. Abi beni takip edin beyler.
Nerede? Bizim base'de mi?
Ortaya gelin.
Ortadayız zaten.
Yok. Karşı tarafta, bizim base'in karşı tarafında kalıyor. Herhalde base'inde.
Aa, gördüm gördüm, base'inde diamond set.
Şu an. Yemin et.
Bir 3 kişiyiz, alırız ya.
Boşuna
Bir saniye ben daha
Ama
almayalım.
gelmedim.
oku varsa bizi indirir. Oha.
Aynen. Ya vardır abi.
Gençler, Gapple'ınız var değil mi?
Yani bir tane var.
Bir tane mi?
Evet.
Hakan atar okla. Gelin bir gitme bir. Emirhan nerede? Emirhan senin var mı Gapple'ın?
Buradayım. İki tane.
Ha, o zaman al onları Hakan'a ver. <laughs> Al onları Hakan. Koş Hakan. Adam diamond alıyor kesin.
Tamam.
Yok abi, adam yok.
Ne?
Dikkat. Adam ya
Yemin
Dur şurada adamın ismi vardı sanki.
bir olabilir, shift basıyor olabilir. Korkak da olabilir. Şurada kaçtı mı? Yok. Aa, adam yukarıda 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 yukarıda. Şurada. Dur abi. Aa, benim okum yok.
Nerede yukarıda ya?
Yukarıda şurada.
Aa aynen. Burak abi adam sana geldi. Kaçıyor şu an. Beyler dikkat edin. Hayır!
Hakan düştüm deme.
Altıma kırdı ya.
Çok fena tuzak kurdu.
İkiniz de mi düştünüz? Abi yuh ya. Şimdi ben bu adamı nasıl alayım?
Oho.
Abi Allah aşkına nasıl alayım ya?
Çok iyiydi ya.
Adamın sete bak, bir de bana bak abi. Ne yaptınız ya? Niye peşinden?
Ama tuzağı görmen lazımdı.
Adam geliyor peşimden, onu bana söyleyin sadece.
Yok abi, adam ortada şu an.
Yok ortada.
Sen de diamond set yapman için ne lazım abi? İstersen bir dene.
Diyeceğim şimdi. 32 tane istiyor mübarek ya. Bu adam bunu nasıl yaptı ya?
Vallahi mı? Adam ama bayağı başıboş kaldı abi.
Abi nasıl adam peşinden bu kadar hızlı gittiniz ya? Ve ikiniz de düşürdü.
Oyun hızlı abi.
Adam geleceği zaman bana haber verin.
Albayım ya.
Çok fena bir taktik yaptı adam vallahi.
Şu an bayağı bir gap. Abi bu adam beni alır ya. Abi nasıl alır var ya, acımaz bir de.
Abi aslında adamın da sadece şu an chest plate ve şeyi varmış. Pantolonu varmış yani. Sen de bir pantolon çeksen altına eşit olursunuz ama.
Ama adam nasıl oynadığını gördün. Adam çat diye indirdi ya.
Anladım.
Adam ne yapıyor şimdi?
Aslında sadece bir taktik yaptı. Adam şu an markette abi bir şeyler alıyor herhalde de. Yani.
Şimdi. Dur be. Hangi markette ya? Başka base'de mi?
Ya bir şey başka yeşillerin base'inde evet.
Gördüm. Abi o adam beni var ya harcar.
Atma atma ok atma.
Ben balta mı alsam yoksa bekleyip pantolon mu alsam?
Abi pantolon al, pantolon al. Balta bence.
Tamam biraz bekleyeyim. Dur.
Kaç diamond var şu an sende?
28. 4 tane şey pantolon alırım da şeyi nasıl alacağım?
28. Tamam.
Şöyle bir saniye.
Muraka.
9 tane yapıl aldım da. Bilmiyorum bir
Kaç tane ki şey pantolon?
32 de şu an alabilirim galiba ya. Aldım bir tane pantolon. Şimdi balta alsam tam olur. Ama adam beni aşağı atabilir ha. Adam geleceğini sanmıyorum bana. Gelir mi acaba gençler? Adam ne yapıyor?
Yani ben de sanmıyorum.
Adam şu anda
Baksanıza bir.
Adam şu an kalkan almış.
evet, The Diamond'ın da oturuyor şu anda.
Oha.
Ha kalktı.
Aynen.
Oha. Ya abi nasıl ikiniz de?
Kalkan ne kadar?
Hakan ne yapayım?
Abi var ya imkanı yok yani. Biz orada tahmin edemezdik onu.
Abi niye peşinden koşuyorsunuz ki?
Çok
Bekleyin bir. Olmuş ölmüşe çare yok da. Adam da orada gelişiyor. Yani ne, ben adamı sadece atmayı böyle kollan.
Enişlik Apple yapmış. Abi adam ortaya gitti.
Oho gençler kaybetti.
Abi adam base'ine geliyor. At ok at. Ok at. Tam şu anda.
Dur bekle. Tamam sen o kalkanı kaldıracaksın orada.
Aa.
Aa düştü. Rahatsız. GGS. Oha. Oha ben kaybedeceğim düştü işte.
Çok iyiydi ya.
Oha. Adam nasıl düştü?
Çok iyiydi ya.
Oha. <laughs> Ya normalde alırdım ama gençler yani biliyorsunuz yani.
Süperdi.
Yoksa yani biliyorsunuz. Kapışsaydık
Oha! Abi
Uçlarını da aldım.
yani biliyorsun.
Burak'a senin gazabından korktu. Ondan atladı aşağı.
Adam oğlum şey öyle blok mu koymaya çalışılır? Slab'e blok koyma. Slab'e blok koyma.
Oha!
Slab'e blok koymaya çalıştı arkadaşlar. Videomuzun buradan sonuna gelelim. Daha fazla EGG WARS videosu gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Hoşça be. Bye bye.
Bye bye.